Arabanız hazır sultanım, buyursunlar.
Acelesi yok, çıkarız. Evvela bir cariye seçmek istiyorum. Akıllı, güzel, terbiyeli kim varsa getir.
Raks içinse ben ayarladım sultanım.
Hayır. Süleyman Hürrem'in burada kalacağını söyleyince bir hayli tedirgin olmuştum. Neyse ki korktuğum başıma gelmedi. Aylardır Hürrem'i kabul etmiyor. Yanına da gitmiyor. Belli ki fena kırılmış kalbi. Hürrem'i affetmeyecek. Neyse. Bu böyle olmaz. Hasoda boş kalmamalı. Nereden geldin sen?
Belgrad Sultanım.
İsmin ne?
Mila.
Mila. Kaç yaşındasın?
On dokuz.
Mesut musun haremde?
Sayenizde sultanım. Size hizmet etmek benim için büyük itibar.
Tamam, çekilebilirsiniz. Son konuştuğum hatunu hazırla. Bu gece halvete gidecek.
Çok yakışıklı oldunuz. Sizi babanıza göndereyim, o da bir görsün.
Şimdi olmaz Hürrem. Aslanım meşgul.
Kendim için de muhteşem bir kaftan diktirmek istiyorum. Beyazıt nerede?
Uyuyor sultanım. Yoruldu bir hayli.
İyi. Sen niye geldin?
Gülah yolladı. Dediğine göre bu gece halvet varmış.
Kimmiş?
Gülah bir şey demedi. Ne yapacağız diye soruyor.
Hiç. Hiçbir şey.
Bekle burada.
Gel.
Hünkârım, valide sultanımız sizin için bir cariye hazırlattılar. Huzura kabul için kapıda bekliyor.
Aldın mı haberi?
Hmm. Validemiz seni göndermediğine göre umudu kesmiş demek.
Benim umudum orada. Malum, kendisi veliaht şehzade. Sünnet de bunun tescili.
Validem, hünkârımız cariyeyi geri çevirdi.
Beğenmedi mi?
Kapıdan çevirdiler sultanım, görmediler bile.
Valide, ne oldu? Kötü bir haber mi geldi yoksa?
Hünkârım hayırlı sabahlar.
Sana da Malkoçoğlu. Gidelim.
Valide Sultanımız geldiler. Sizinle görüşmek isterler.
Gelsin.
Buyursunlar sultanım.
Validem. Hayırdır, nedir mesele?
Mesele sensin oğlum. Anlıyorum ki senin nazarında bir kıymetim yok. Senin huzurun ve saadetin için yaptığım her şeyi görmezden gelip reddediyorsun.
Validem, bu odaya kimin girip çıkacağına ben karar veririm.
Aklında ne var Süleyman? Ne yapmak istiyorsun?
Aklımda çok şey var validem.
Hürrem'i diyorum. Hani senden nikah kıymanı istiyor ya.
Bu mevzuyu konuşmak istemiyorum validem.
Aslanım, teamülleri sen de en az benim kadar iyi bilirsin. Haremin kadim kaideleri boş yere değil. Her bir kaide çeşitli vukuatların önüne geçmek için düşünüldü. Bu gerçeği unutup Hürrem'e nikah kıyamazsın. Zinhar olmaz. Aklından bile geçirme. Ananelerimize aykırı. Hanedanımızın ve devlet-i aliyenin bekası için tehdittir bu.
Bitti mi validem?
Ben yaşadığım sürece bu nikah gerçekleşmeyecek oğlum. Aksi halde seni evlatlıktan reddederim.